La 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 la. Bugün çok güzel bir gün. Ay, evde de hiçbir şey kalmamış. Dur bir dolaba bakalım. Dolap bomboş. Çocuklar daha oryantasyon haftasında okula gitmeseler olur. Bizim birazdan okulumuz başlayacak. Evet. Aslan uyuyor. Mavi tatlım. O. Efendim anne? Tatlım, markete gidebilir misin? Ha, ben de bir şey oldu sandım. Tabii ki giderim. Bir de tatlım. Benim arkadaşım var ya, Limon. Evet. Senin de Tuğba ablam var. Evet. Onların evine gidip onlara emanet ettiğimiz kitapları da alabilir misin? Tabii. Dur sana çantamı vereyim. Hı? Hı? Tamamdır. Ding dong. Aa, sabah sabah kim bu? Durun, evde bu montları giydiğimi görmesinler. Şunu giyeyim şimdilik. Uyuduğumu da var. Anlamasınlar, şu gözlüğümü takayım. Hı? Bakalım kimmiş? Aa, Mavi gelmiş. Herhalde emanet edilen kitapları almaya geldi. Çıkırt. Aa, ben kitaplarımızı almaya gelmiştim. Aa, tabii ki. Sizinkileri dur istersen ben getireyim. Ana, bizim evdeki kamera mor mavisi. Bizde de moru var. Hı? Hı? Tamamdır. Şu kitap onların. Bu kitap da. Bu da. Bu da onların. Bu da onların. Bu da onların. Bu onların değil. Bu değil. Bu onların.
Bu, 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 bu. Yok, bu değil onların. Bu. Yok, bu da değil. Hı? Ve son olarak bu. Hı? Al bakalım Mavicim. Sağ ol Yelda abla. Görüşürüz. Ben niye kestirme yoldan gelmedim ki? Tamamdır, markete vardık. Hı? Burada okul formaları var. Hı? Merhaba Şeyma abla. Merhaba Mavi. Hı? Ay, poşet alayım bir tane. Veya iki tane alayım ya. Hı, tamamdır. Ne alalım? Benim adım Mavi. Mavi bir şey mavi şeyler alayım. Yoğurdun paketi mavi. Bu mavi. Şu minder mavi. Aa, sığmıyor ki poşete. Ah, bu minder mavi. Sütün ambalajı mavi. Şu meyve suyunun ambalajı mavi. Aa, şunun da şeyi mavi. Tamamdır. Balığın ambalajı mavi.
Şu bitkinin saksısı mavi. Şu kadının elbisesi mavi. Bir babaanne yaşarmış köyün birinde. Aa, bu sakız da mavi. Mi? Tatlı da tatlı torunları varmış. Bir gün demiş ben bir sakızcı açayım ne zarar. Adı Cakkıdı Cakkıdı. Cakkıdı Cakkıdı sakızları. Cakkıdı Cakkıdı sakızları. Su mavi. Tamamdır, alışverişim bitti. Bir babaanne yaşarmış birinde. Tatlı da tatlı torunları varmış. Bir gün demiş ben bir sakızcı açayım ne zarar. Adı Cakkıdı Cakkıdı. Cakkıdı Cakkıdı sakızları. Cakkıdı Cakkıdı sakızları. Tamamdır, ödemeye geçelim. Aa, burada da mavi şeyler varmış. Hı? Tamamdır. Tamamdır. Tamamdır Şeyma abla. Şunları annemin hesabına yazın. Hı? Süper. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bunları da ödemesini de çekelim bari. Mavicim sen niye hep mavi şeyler aldın? Öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.